Çok gelmek istiyorum.
İki gün zaten kendi izin iki günde şeyden alamaz mısın?
Ya öyle işte şeyine göre olmuyor.
Bize. İşlerim çok açıktır biliyor musun?
Dakika 22 ama.
Niye bitirmiyor oğlum? Uyuyor daha daha hakkaniyetli olur.
Ne olur.
Mantıklı değil mi?
Bir bakarız konuşuruz.
Yarı finalde kupa gideceğiz abi. Yaptı. Yes be.
Sonunda be. Tam tersiydi yeniliyorlar.
Şuna bakar mısın ya?
Koyayım
Bence üçüncü ligde oynar. Çok rahat.
Daha erken abi onları konuşmak için. İşte.
Yasin.
Ya. Geldi geldi. Ay. Güzel gol.
Alo.